Ben açılışı yapayım.
Önce Özlem Hanım'la başlayacağız. Evet.
Değerli basın mensuplarım, değerli yönetim kurulum, değerli başhekimim ve hekimlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Uzun bir ara verdik. 1982 İzmit doğumluyum. Eğitim hayatımı Kocaeli Üniversitesi İşletme Yüksek Lisansı'nda tamamladım. Medar ailesiyle 2020'de başlayan hikayemin aslında sağlık sektöründe 98'de bir tıp merkezinde başladı sağlık maceram, sağlık serüvenim. 2002'de Konak ailesiyle katıldım ve birçok yöneticilik görevinde bulundum. 2020'de de Medar Hastanesi'ne dahil olarak, ailesine dahil olarak 4 yıl Gebze şubemizde yöneticilik yaptım. Son 3 aydır da 4 aydır da Gölcük Şubesi'nde genel müdür olarak çalışıyorum. Medar ailesi olarak etik değerlerimiz, hasta bilincimiz, hasta memnuniyet bilincimizle her daim hizmetimize devam etmeye çalışıyor ve çalışmaya da devam edeceğiz. Amacımız hasta bakımı, hasta hizmetlerindeki erişime, sağlığın erişimine ulaşımını daha maksimum seviyeye getirip her daim ileriye adım atmak. Bu bağlamda yeni başlayan doktorlarımız, yeni binamızla ilgili genel bir bilgilendirme vermek için buradayız. Sözümü doktorlarımın, güçlü doktor kadrolarımın tanıtımı için Sayın Başhekimim, Genel Cerrahi Uzmanım İhsan Pekru'ya bırakıyorum.
İyi günler sayın basın mensupları, hoş geldiniz. Ben operatör doktor İhsan Pekrü. 1964 Ankara doğumluyum. 1993 yılında Erciyes Üniversitesi Kayseri'den genel cerrahi ihtisası aldım. 1993 ve 2006 yılları arasında devlet hastanelerinde genel cerrahi uzmanı olarak çalıştım. 2006'dan sonra da özel hastane sektöründe genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. 2019 senesinde o zamanki adı Özel Aile Sağlık, Özel Aile Konak olan hastaneye burada Gölcük Şubesi'nde çalışmaya başladım. Fakat ben çalıştıktan bir ay sonra kadar bir ad değişikliğiyle Medar Hastaneleri olarak bu hastanede görevime devam etmekteyim. Yeni binamızda şu anda bulunuyoruz. Yeni binamızda yeni bölümlerimizle beraber hizmet veriyoruz. Bu binada alanında başarılı, genç, enerjik yeni hekim arkadaşlarımızla kadromuzu güçlendirdik. Bunları şimdi tek tek size takdim etmek istiyorum. İlk olarak operatör doktor Rıdvan Öner, ortopedi ve travmatoloji uzmanı.
Doktor Rıdvan Öner, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Ben Körfez'e bağlı Hereke beldesinde doğdum. 89 doğumluyum. Üniversite yıllarına kadar burada yaşadım. Fakülte için Mersin'de yaşadım. 6 sene kadar Mersin'deydim. Daha sonra 3 yıl kadar Körfez Devlet Hastanesi acil servisinde yaşadım, çalıştım.
Daha sonra tıpta uzmanlık sınavına girerek 5 yıl kadar süreyle Aydın'a geçtik. Orada da uzmanlığımızı aldıktan sonra 1 yıl kadar bir süre mecbur hizmete geçtik. Erzurum'un Hınıs ilçesinde çalıştım. Mecbur hizmetim bittikten sonra da kamudan ayrılarak Özel Medar Hastanesi'ne de göreve başladım. Ortopediyi anlatmak gerekirse ortopedi ve travmatoloji olarak isimlendiriyoruz. Travmatoloji kısmımız bizim ortopedi uzmanlarının tamamının neredeyse hakim olduğu bir branş. Yani bir ortopedi uzmanı travmatolojiye zaten hakimdir. Travmatoloji dediğimizde kırıklar, çıkıklar, yumuşak doku yaralanmaları ön plana çıkıyor. Bizim özelleşmelerimiz ortopedi kısmında belirlenmekte. Örneğin bir el cerrahisi, protez cerrahisi, ayak yaralanmaları, spor yaralanmaları ile ilgileniyorsanız branşlaşmanız burada başlıyor. Bizler burada şahsım olarak Medar Hastanesi'nde ben spor yaralanmaları, yani menisküs, ön çapraz bağ yaralanmaları, şekil bozuklukları, kaynamama tedavileri, ayak hastalıkları, düz tabanlık gibi ve kireçlenmenin biyolojik ve protez ile tedavileri gibi birçok alanda burada çalışmaktayız.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben İrfan Botan Güneş, 1985 doğumluyum. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. İhtisasımı da İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tamamladım. Yaklaşık 8 yıldır Kocaeli'de özel sektörde göz hastalıkları alanında hizmet vermekteyim. Ayrıca 2021 yılından beri de Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Kocaeli Gölcük Medar Hastanesi'ni yeni bir göz hastalıkları yapılanması içerisindeyiz. Burada şehrin özellikle güney yakasında ciddi bir göz hastalıkları açısından bir eksik ve yetersiz bir durum vardı. Bunu yeni binamız, yeni göz hastalıkları açısından yeni yapılanma ve yeni cihazlarla bu sorunu gidereceğimizi düşünüyoruz. Temel anlamda ilgi alanlarım göz açısından, göz sağlığı açısından kornea hastalıkları, retina hastalıkları ve özellikle çocuk göz sağlığı, prematüre retinopatisi konusunda ciddi anlamda bir gelişim sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Ben uzman klinik psikolog Esra Demirboğa. 1995 İzmit doğumluyum. Lisans eğitimimi İstanbul Haliç Üniversitesi'nde tamamladım 2018 yılında. Daha sonrasında İstanbul Okan Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisansımı tamamladım.
İzmir'de bir yıl kadar otizmli çocuklarla özel bir klinikte çalışma fırsatım oldu. Daha öncesinde de İzmit'te yine özel kurumlarda bireysel olarak terapiler vermeye devam ettim. Şimdi Özel Medar Hastanesi'nde uzmanlığımı yapmaktayım. Çocuklarla, ergenlerle ve yetişkinlerle bireysel terapiler yapıyorum. Yeme bozuklukları, depresyon, kaygı bozuklukları gibi alanlarda çalışmalarımı sürdürüyorum.
Basınımızın değerli mensupları, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün burada buluşma sebebimiz hizmete açtığımız yeni binamızın sizlere tanıtımı, hizmet kalitemizle ilgili artırdığımız, ilave ettiğimiz hizmetlerimizi de sizlere tanıtmak amacıyla bugün toplanmış bulunuyoruz. Zaten siz kurumumuzu aşağı yukarı uzun yıllardır tanıyorsunuz, hepimizi de tanıyorsunuz. 27 yıldır bu bölgede, Seymen ve Kocaeli Gölcük bölgesinde hizmet vermeye devam etmekteyiz. Türkiye'de hekimlerin ortak olduğu, hekimlerin kurduğu yegane hastanelerden veya sağlık kurumlarından bir tanesiyiz. Ortak yapımızın hepsi hekim arkadaşlardır. Birlikte uzun yıllardır beraber çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Şu anda eski binamızı gördünüz, biliyorsunuz arkadaşlar. 10.500 metrekare eski binamızda bir kapalı alanımız vardı. Orada uzun yıllardır, 10 yıldır, 2014 yılında açmıştık orayı hizmete. 10 yıldır orada hizmet veriyoruz. Fakat gün içerisinde uzun yıllardır yaptığımız bu 10 yıl içerisindeki hizmet içerisinde bir süre sonra hizmet kalitemizi daha da artırabilmek adına ilave bir bina ihtiyacımız doğdu. İlave branşların eklenmesi ihtiyacı doğdu. O amaçla da burayı yeni açtığımız bu binayı 5500 metrekare daha ilave ederek toplam 16.000 metrekare kapalı alandan oluşan bir hastane kompleksi haline getirdik. Giriş bölümünde gördüğünüz gibi orada özellikle fizik tedavi alanında büyük bir hizmet kalitemizi artırmak amacıyla 22 box'tan oluşan büyük bir hizmet alanı oluşturduk. Ortalama günde 120 hastaya hizmet verebilecek kapasitede bir fizik tedavi ünitemiz var. İrfan Bey'in de bahsettiği gibi göz kliniğimizde yeni yatırımlar yaparak orayı bu bölgenin hizmet kalitesini artırmak adına daha kaliteli bir göz kliniği haline getirdik. Burayı aşağı yukarı da 3-5 gün oldu buraya hizmete açmaya başlayalı. Bizim şimdi bundan sonra buraya ilave olarak medikal onkoloji gibi eksik branşlarımızı ilave ederek bölge halkımıza daha kaliteli hizmet vermek amacıyla uğraş içerisindeyiz. Daha önce de bildiğiniz gibi bizim Sakarya'da da bir hastanemiz var. Oraya da aşağı yukarı 4000 metrekare ilave bir alan yapmayı planlıyoruz. O ilave alanla beraber o hastanemiz de 16.000 metrekare olacak ve hizmet kalitesini artırarak Sakarya bölgesinde de hizmetimizi devam edeceğiz.
Medikal onkolojiydi işte bizim Sağlık Bakanlığı'na müracaatımız var. Onu da aldığımızda, ilave ettiğimizde bu hastanemize özellikle bölge halkına daha kaliteli hizmet vermeye devam etmiş olacağız. Sizi bu konuda bilgilendirmek amacıyla buraya davet ettik. Yeni binamızı da gördünüz. Genel olarak üst seviyede etik değerlere uygun, doktor kaliteli ve halkımıza hizmet vermek amacıyla da bu şekilde devam ediyoruz. Bilginiz olsun diye sizi bilgilendirmek amacıyla da toplantıya çağırdık. Siz de davet ettik, geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Biz otopark yapar, yani hastaneyi, projeyi bakanlığa götürdüğümüzde yatak sayısı ve gelen işte kapasiteye göre belli bir otopark sayısı zorunluluğu var. Bizim otoparkımız yeterli hani bizim şeye göre. Fakat bizim otoparkı buradaki çevredeki insanlar da kullanıyor.
Bir de personel.
Yani personel de kullanıyor.
Özellikle fabrikada çok büyük sıkıntı.
Tabii personel de, ama zaten onu bakanlık hesaplıyor.
Vatandaşa yer kalmıyor.
Bakanlık diyor ki mesela sizin işte 101 yatak var, 125 tane sizin otoparkınız olması lazım diye zorunluluğu var. Biz onu zaten projede gösteriyoruz. Mevcut. Ama tabii herkes kullanıyor. Yani şimdi biz burada da
Şimdi bu binaya da ekledik hocam.
Bu binada da yaptık.
Bu binaya
bu binada da var.
Eksi ikide de var.
-2'de otoparkımız var. Mesela şu anda bizim kapalı otoparkımız var. Öteki binada da var. -1'de otoparkımız var ama yani hekimlerimiz oraları kullanıyor ama genelde çevre insanlarımız da kullanıyor otoparkı. O yüzden de yani hepsini hastalara yetiştiremiyoruz. Yani öyle bir şey var. Çünkü Türkiye'de dediğiniz gibi ev yapıyorsunuz, otopark sokaklar diye hesaplanıyor.